Ve herkese çok selamlar dostlar. Bugün yine süper ötesi bir yayınla karşınızdayız. iCrypex'ten Gökçe var ve bugün piyasanın şöyle baya baya dolu dolu bir nabzını tutacağız. Bitcoin, altcoin'ler Mart ayında önümüzdeki ay neler neler olacak bunları konuşacağız. Hoş geldin Gökçe, nasılsın?
Selam, hoş bulduk. İyiyim, sağ ol sen.
İyi ben de sağ ol, çok teşekkürler. Evet, piyasalar malum çok sıcak. Geçtiğimiz günlerde bir düşüş yaşadık. Bir 11 bin dolar civarı böyle baya baya sert bir hareket geldi.
Evet.
Şöyle bir piyasanın bir nabzını tutalım istersen. Mart ayında Bitcoin ne olacak ve kurumsallar özellikle Mart ayında Bitcoin almaya devam ederler mi? Bunları bir konuşalım. Bu arada istersen şunu da bir araya ekleyebiliriz. Şu an piyasa çok sıcak malum.
Hı hı.
Siz iCrypex'te neler yapıyorsunuz? Bu sıcak piyasada iCrypex'ten hani yatırımcılar para kazanma fırsatları yakalamak için nelerden faydalanabilirler? Bunu da sana çok kısaca sormak istiyorum.
Biz iCrypex'te günlük olarak video çekimleri yapıyoruz. CryptoZoom programımız var. Özellikle teknik analiz konusunda Beste Hanım'ın çektiği günlük bir video var. Onun dışında Ekotürk yayınlarına katılıyoruz günlük olarak. Değişimli olarak çıkıyoruz Ekotürk programlarına. Farklı taraflardan yorumlar duyabilsin diye takipçilerimiz.
Hı hı.
Bunun dışında günlük ve haftalık bültenlerimiz var. Üyelerimize mail aracılığıyla paylaşıyoruz bunları.
Hı hı.
Bunları takip edebilirler. Her türlü haberi hızlı bir şekilde ulaştırmaya çalışıyoruz ve günlük analizlerimizi de yapıyoruz. Destek direnç noktalarını belirliyoruz. Bunları da mail olarak atıyoruz.
Hı hı.
Linkini de paylaşırız bu videonun altında.
Hı hı.
Yani Türkçe kaynak sunma konusunda oldukça çaba sarf ediyoruz.
Evet.
YouTube kanalımıza abone olunursa eğer oradan da bizi takip edebilirler.
Evet. Dediğin gibi günlük haftalık analizleri bir devamı olacak bir formatta takip etmek gerçekten kritik olabilir. Özellikle yeni başlayanlar ne oluyor, yeni başlayan yatırımcılar? Hani ben evet alacağım ama ne yapacağım? Nereden başlayacağım? Nereye gideceğim? Gerçekten böyle bir başta çok yol bulma sorunu olabiliyor. O zaman evet, linkini bu videonun açıklama kısmına ekliyoruz.
Evet.
Oradan da tıklayıp siz de bakabilirsiniz dostlar. Şimdi şöyle bir Bitcoin'e girelim. Mart ayında bizi neler bekliyor? Bakalım şöyle kurumsallar ne yapacak sence Mart ayında?
Kurumsal alımları <laughs> MicroStrategy şov yapıyor bize son zamanlarda.
Show devam edecek mi?
Yine 1 milyar dolara yakın bir Bitcoin alımı yaptı.
Evet.
19.500'e yakın olarak ve aynı zamanda da bir açıklama da yaptı. Bitcoin para birimi olarak görmüyoruz. Biz dijital altın olarak değerlendiriyoruz ve yatırım yapıyoruz şeklinde konuştu. MicroStrategy bir yana, bir yandan da Square'ın haberi vardı. Bu da dünün haberi olması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
170 milyon dolarlık bir yatırım yaptı Square'de. Şimdi Square'ın sahibi aynı zamanda yani CEO'su Twitter'dan da Jack Dorsey, hepimiz artık tanıyoruz kendisini. Bu kripto para hareketinde o da önemli bir rol oynuyor diyebiliriz son zamanlarda.
Hı hı.
Onun dışında işte Tesla'nın haberi var. Tesla'nın almasıyla beraber 6500 dolar gibi bir artış yaşamıştık biz günlük olarak. Sonrasında da maalesef ki bu düzeltme geldi. Bu düzeltmeyle beraber 300 milyar dolara yakın bir piyasa küçülmesi yaşadık. 45 bin dolarlara kadar çekildik. Diğer bir yandan bu düşüş hareketinde şunun da etkisi vardı. Yellen'ın açıklamaları her <laughs> zamanki gibi. Üçüncü ya da dördüncü oldu zannedersem bu şekilde zarar verişi.
Evet. Yaşlı kurtlar. Çok bir şey de getirmiyor aslında değil mi açıklamaları?
Evet. Evet, çok yani elle tutulur pek bir şey de söylemiyor. Benzer lafları hani Bitcoin fiyatı arttıkça çıkıp çıkıp söylüyor diyebiliriz. Hazine Bakanı böyleyken diğer yandan da Fed Başkanı var. Fed Başkanı da bambaşka şeyler söyledi.
Evet.
Ekonomik iyileşmede bitiş noktasında değiliz. Amerikan ekonomisinin daha gidecek yolu var. Hani iyileşme sürecimiz tamamlanmadı dedi. Böyle olunca da yatırımcı ne yaptı? Enflasyondan ve para biriminin değer kaybetmesinden korktuğu için altındır, bitcoin'dir, işte kripto paralardır.
Tabii.
Daha bunlara yönelmiş oldu. Bunda da biz fiyat artışına yansıdığını gördük aslında dünden beri. Bunlar güzel haberlerdi.
Evet. Tabii ki de bu videoda verdiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar, dostlar, ama hani onu da araya not olarak düşmüş olalım. Nasıl bir piyasa hayal ediyorsun Mart ayında?
Yani şu anda toplama hareketi güzel oldu. 50 binlere tutunduk. Ya Bitcoin'de zaten hani yıllardır bu işin içinde olanlar biliyorlar. 5 ileri gidersek 3 geri geliyoruz. Biz Bitcoin'e de hani inanıyoruz. Yani bu fiyatın artışının devam edeceğini düşünüyoruz. Hani Yellen'dan tekrar bir haber gelmezse ya da kurumsal tarafından satış haberleri duyulmazsa olumlu durum devam edecektir. Her yatırım aracında fiyat hareketleri bu şekilde düzeltmeler oluyor. Biz şu anda bir düzeltme yaşadık. Tekrar toparlanma aşamasındayız. Ben olumlu geçeceğini düşünüyorum Mart ayının.
Evet. Ben niyeyse Joe Biden'dan da bir hamle bekliyorum. Çünkü demokratlar bu Trump başlarken bu işte koronavirüs olaylarında demokratlar nasıl bir yasayla geldi? Dijital para üretelim, bütün işte Amerika vatandaşlarına bu parayla ödeme yapalım demişler. Tabii Trump onu kabul etmedi falan ama şimdi artık demokratlar başa geldiği için ya Mart ayında ya Nisan'da ben bu 2020 içerisinde özellikle büyük net bir hamle bekliyorum o taraftan. Yani piyasalar böyle ben de olumlu geçebileceğini düşünüyorum.
Hı.
Peki bunun dışında bir de Ethereum var. Ethereum'u da konuşalım. Şöyle bir altcoin'leri istersen Mart ayı özelinde konuşalım. Neler söylemek istersin?
Tabii. Ethereum'da aslında güzel bir haber bizi bekliyor. Yani 14 Nisan'da bir güncelleme çıkacak.
Hı hı.
Biz uzun süredir Ethereum'u konuşurken eleştirdiğimiz bir nokta var. Ethereum ağındaki çok yüksek fee'ler. Bu nedenle de merkeziyetsiz finansın kalbi olan Ethereum ağını biz şu anda kullanamıyoruz. Yani merkeziyetsiz finans premium bir ürün haline geldi. 40 dolarlara kadar çıktı rekor kırarak bu transaction fee'ler.
Bu da Ethereum'a aslında bayağı bir zarar veriyor. Biz bu dönemde Ethereum ağındaki yüksek fee'lere çözüm sunan Algorand, Polkadot, Avalanche gibi platformların tokenlarının fiyatlarının bayağı bir arttığını gördük. Şimdi hal böyle olunca rakibe çok büyük bir ilgi var. Ethereum ağının bir an önce çözmesi gerekiyordu bu yüksek fee'leri ki bununla ilgili de çalışıyorlardı Ethereum 2.0'la aslında Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçerek bir çözüm sunacaklardı bu yüksek fee'lere. Şimdi bu geçişteki en önemli adımlardan birisini aslında biz gerçekleştiriyor olacağız 14 Nisan itibariyle. Bu güncellemenin adı Berlin. Bu güncelleme ile beraber Proof of Stake ve Proof of Work zincirlerine bölünecek, hard fork olacak ve Proof of Work'ten Proof of Stake'e tokenların geçişini sağlayabilecek. Bu aslında çok güzel bir haber. Ethereum fiyatını da destekleyecek bir haber olarak görünüyor. Bu güncellemeyi takip etmek lazım. Tabii ki bu güncelleme zaman alacaktır.
Hı hı.
2021'in sonuna doğru bitecektir ama eğer bu yüksek fee'ler çözülebilirse Ethereum'da biz artık 5 haneli rakamları USD bazında görmemiz olası gibime geliyor benim.
Evet ya, bu Ethereum bir şu çözemedi gerçekten şu ölçeklendirme problemi.
Evet.
Tamam, yani çok büyük bir ilgi de var. Katılıyoruz, yani üzerinden tokenlar çıkıyor, işte merkeziyetsiz platformlar çalışmaya çalışıyor falan ama bir tam olarak randıman alamadık yani ve başka chainler, başka zincirler bu sefer topa girmeye başladı. O tarafta borsalar çıkmaya başladı merkeziyetsiz.
Evet.
Evet.
Evet, Avalanche güzel bir hamle yapmıştı aslında.
Hı hı. Evet. Orada var mı gelişme?
Ethereum şu anda 30 dolarlar bandında, yani güzel bir haber gelmesi lazım oradan ki Avalanche toplasın diye ben düşünüyorum.
Hı hı.
Ki bu ağdaki yaşanan sorunlar çok olumlu etkilemedi.
Hı hı.
Tekrar 60 dolarları görür müyüz? Hani biraz daha olumlu habere ihtiyacımız var Avalanche tarafından.
Evet, olumlu haberi var ama bir de hani piyasanın da döngüsü de var bir yandan. Tamam, çok çok sert yükseldi. Çok hızlı. Yani 3 dolarda bir baktık 10 oldu, 15 oldu, 20.
Evet.
Hani 30-40 arasını 50'yi çok hatırlamıyoruz yani.
Evet.
Bir anda 60 dolarları falan gördü böyle. Peki şeye de dönelim istersen, Ripple XRP davası.
Aynen öyle.
Evet, o meşhur dava. O tarafta sence neler oluyor ve olacak?
Şimdi bu zaten bir ilk duruşmaydı, ön duruşmaydı bu. Bu duruşmanın aslında amacı şuydu. Buradaki hani dava açılsın mı? Tarafların dinlenmesiydi. Hem Ripple tarafının hem davayı açan SEC'nin iddialarının alınması ve bu davanın açılıp açılmayacağının dinlenmesi, karara bağlanmasıydı ve şu anda aslında bir sonuç da ortalıkta yok.
Hı hı.
16 Ağustos'a kadar Ripple'ın vakti var ki bu iddialara cevap versin belgelerini toplayıp. Bu tarafta bekleyip göreceğiz gibi bir durum söz konusu ki Ripple yatırımcısı da olumlu geçeceğini düşünerek Ripple'dan vazgeçmedi. Fiyatında da bütün piyasa düşerken Ripple fiyatında da artış gördük.
Oldukça değişik oldu.
Evet. Çok baskılandı aslında Ripple ve teknik grafiği falan da güzel bence. Ben bunu kendi yayınlarımda da söylüyorum. Güzel ama çok baskı var üzerinde ve hani oradaki baskı birazcık şöyle bir baskı, uzun süreye yayılabilen bir baskı. Hani bir hamle olur. Bugün işte bu olacak, bekliyoruz, oldu bitti.
Hı hı.
Ama burada dava bak Ağustos ayına ertelendi, işte Şubat'tayız, kaç ay belki biz bunu konuşacağız. Sürekli aklımızda olacak ya da yatırımcılar gidecek XRP alayım diyecek, belki uzun vadeli almak isteyecek ama diyecek ya Ağustos ayında mahkemesi var.
Evet.
Şimdi ne olur ne olmaz ben onu bekleyeyim en iyisi diyecek belki de. Bu tarz olaylar da olabilir.
Hı hı.
Öte yandan başka bir dava finalize oldu nihayet, Bitfinex Tether davası.
Evet. Evet.
Ya o aslında sen de şimdi söyleyeceksindir muhtemelen de piyasayı normalde acayip kamçılaması lazımdı.
<chuckles> Evet.
Çok kötü bir zamana denk geldi aslında.
Kesinlikle.
Tam böyle çöküşün olduğu zaman.
Kötü bir zamana denk geldi. Uzun süredir konuştuğumuz bir süreçte hani bitti, rahatladık gerçekten, hayatımızdan biraz çıkmış oldu gerçi ama yine de bu süreç tam olarak da sonuçlanmış değil. Her ne kadar Tether tarafı olumlu olarak okusa da bunu hani 18,5 milyon dolarlık bir ceza ödeyecek. New York'taki faaliyetlerini sürdüremeyecek çıkan sonuca göre böyle bir bedelle karşı karşıya kaldı. Ama bu süreçte devam ediyor. Önümüzdeki 2 yıllık süre boyunca aslında yaptığı faaliyetleri New York Başsavcılığına bildirmek durumunda şu anda Tether. Böyle de bir karar vardı. Aslında bitti ama çok da bitmemiş bir durumda var.
Şey gibi böyle her pazartesi gidip karakola imza atarsın ya. <laughs> Onun gibi yani bir yandan.
<chuckles> Evet. Evet.
18,5 milyon doları öde de tamam ya, öde de önceki işler hani o bas bas paraları işte yani o Tether'leri bas. Ne olacak yani o zaman Tether basacak, bu piyasa böyle devam edecek yani o bir yerde onun bir sonlanması lazım bence.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Peki Batı konuşalım istersen, BAT'ta güzel bir haberim vardı. Basic Attention Token.
Evet, Basic Attention Token'da yeni kullanım alanı yaratmaya planlıyorlar. Bununla ilgili bir haber çıktı. Tarihi henüz net değil ama merkeziyetsiz borsa kurulacak ve bunun hazırlıkları yapılıyor.
Hı hı.
Bununla beraber BAT'ın kullanım alanı artmasıyla da fiyatı da olumlu bir yansıma biz önümüzdeki dönemde görebiliriz. Bu haberin takip edilmesi gerekiyor diye ben düşünüyorum ki BAT'ta güzel fiyat artışları da gördük geçmiş dönemde.
Evet.
Güzel getiri sağladı.
Bence de takip edilmesi gerekiyor. Çünkü bu süreçte hani en çok yükselen kripto paralardan bir konsept olarak da zaten merkeziyetsiz borsalar. Şimdi Basic Attention Token'da bu topa giriyor olması bence önemli gerçekten.
Evet.
Dediğin gibi güzel fırsatlar getirebilir.
Hı.
Genel olarak peki sana şunu sorsam son olarak. Mart ayında altcoin'lerde sen bu yükseliş sezonu sence devam eder mi?
Şöyle, hani 2017'deki boğa sezonunda neydi? ICO'lar vardı, yeni projeler vardı ve bunların getirisi çoktu.
Hı hı.
2020'nin yazından itibaren biz DeFi tarafındaki tokenların çok büyük rağbet gördüğünü gördük. Şu anda da öyle devam ediyor. Genel bir düşüş gördük ama yükseliş trendinde olanlar da vardı bu sırada.
Hı hı.
Bitcoin düşse dahi, işte top 10 düşse dahi yükselişte olanlar vardı.
Ben durumun ya daha olumlu geçeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Mart ayının altcoin'lere yarayacağını düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Ya ben de biraz o noktadayım. Çünkü bu arada hani şu mantık da var. Ben bunu videolarda da söylüyorum da Mart ayı, geçen sene Mart ayında bütün piyasa, bütün dünyadaki piyasa düştü diye bu sene Mart ayında da bu tarz, ama çok doğru bir karşılaştırma değil. Çünkü önceki yıllardaki Mart aylarında böyle bir şey yaşanmadı. Öyle. O zaman son olarak eklemek istediğin var mı bir şey Gökçe?
Chainlink'i de konuşabiliriz aslında.
Ha evet, Chainlink değil mi? Süper. Aynen.
Chainlink'te de bir update var. Bunu da hani göz ardı etmeyelim çünkü önemli bir update. Chainlink Ethereum ağındaki en büyük aslında proje, en büyük token. Chainlink dün bir update gerçekleştirdiğini duyurdu. Chainlink'in de Ethereum ağında olmasından dolayı bir dezavantajı vardı. Bu dezavantaj yüksek fee'lerdi tabii ki de.
Hı hı. Kaçmaya çalışıyor hepsi yani.
Ethereum.
<laughs>
<laughs> Evet. Ve bu yaptıkları update ile şöyle bir çözüm buluyorlar buna. Normalde dışarıdan aldıkları verileri ağ üzerinde işliyorlardı ve her bir node için, her gelen bilgi için bir fee ödenmesi gerekiyordu. Buna şöyle bir çözüm buluyorlar. Zincir dışında merkeziyetsiz bir yine ağda verilerin konsolide edilip bu şekilde ağ üzerine taşınmasını hedeflemişler ve bu çözümle beraber %90'a kadar daha az fee'ye sebebiyet verecek. Bu yani oldukça güzel bir haber. Chainlink'in kullanım alanını da arttıracaktır bu. Bunun da fiyatlamasını önümüzdeki dönemde bence göreceğiz diye düşünüyorum.
Evet, umarız güzel olur. Zaten şu an mesela bakıyorum Chainlink 28 dolar ki 30 dolarları falan aştığımız, kırdığımız zamanları da yaşadık kısa bir süre önce. Bence de hani her şey piyasada, her şey beklenildiği gibi giderse tabii ki de ben biraz daha yolu olabileceğini düşünüyorum ki 2017'deki mesela o boğa sezonuyla da kıyaslanıyor. O dönemde de bu geçtiğimiz günlerdekine benzer sert düşüşler oldu. O dönemde de yaşandı bunlar ama sonrasında piyasa tabii toparladı.
Evet.
Bakalım neler olacak. Var mı o zaman son olarak eklemek istediğin bir şey?
Yok, ben çok teşekkür ederim. Takip ettiğiniz kanala böyle katılmak çok hoşuma gidiyor benim de.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Teşekkürler davetin için.
Geldin, renk kattın. O zaman dostlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Kanala abone olup zile dokunmayı unutmayın. Ve dediğim gibi iCrypex'in linki açıklama kısmında var. Oradan da tıklayıp üye olup günlük haftalık analizleri de alabilirsiniz. Hoşça kalın. Tekrar teşekkürler. Bam bam. Görüşürüz.